Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tabs oynayacağız. İnsanlarla ucubeleri savaştıracağım. Mağara adamlarıyla ucubeleri savaştıracağım. Biraz mağara adamı koyalım. Ee, ne koysam ucube olarak? Vampir. Bence mağara adamları on bir tane vampiri yenebilir. Mamut da koyacağım. O vampirin kafasını essin. Mızraklı da koy. Tamam, kesin yeneceğiz. Kesin yeneceğiz. Saldırın. Kazanıyoruz lan. Vampirlerin içinden geçtik. Ağzına sıçın lan. Geber. Lan geberdim ya. Vampirler çok güçsüz oldu. İskeletler de koyarsak bence daha iyi olacak, evet. Tam elli üçe elli üç olsun. Ee, mağara adamları saldırın aslanlarım benim. Uf, mamut koydu birine. Dur şunu alacağım, şunu alacağım. Gel lan buraya kodumun vampiri. Dur bu iskelet. Geber. Uf, iskeletin içinden lan, doldur şunu, doldur şunu. Saldırın. Hepsini öldürmemiz gerekiyor. Geber. Kodumun. Bütün ümidimiz şu anda mamut. Alsın mamut saldır. Kodumun iskeletleri. Ucubeler. Geber. Vikinglerle şeytanları kapıştıracağım. Vikingler. Yapabilirsiniz şeytanları. Lan bunlar uçuyor. Lan bunlar nasıl Viking lan? Ağzım, ne oluyor ne oluyor, ağzına sıçayım. Bu Vikinglerde bir ucubelik var. Normal değil bu. Bana normal Viking lazım. Bunlar değişik. Tam bunlar herhalde uçan Vikinglerden değil. Biraz daha böyle şeytancıklar atalım. Değişik şeytancıklar. Bakayım. Aynen, sanırım bunlar normal Viking. Dur şu ağzına sıçacağım. Aa, geber. Oç. Lan ben geberdim lan. Uçurdu beni. Aha, bu sefer Vikingler bok yedi sanırım. Lan bu bulutçular işi çok zorluyor. Dur bulutçuları kesmem lazım. İlk hedefim bulutçular. Gel buraya, kolum hızlı koşamıyor bu, çok yavaş. Ağzına sıçayım, kafama vurdu. Korsanlarla samurayları kapıştıracağım şimdi. Ee, bence yirmi iki tane samuray yeter. yirmi iki tane de korsan koydum. Var. Oha, uçuruyor bu. Lan öldüm, boğularak öldüm. Lan samuraylar içimizden geçiyor. Oh, vurdum. Lan bu çok fazla sekiyor, çok fazla sekiyor. Samuraylar. Lan bu, bu samuraylar çok güçlü oldu. Şimdi samuraylar bok yedi şimdi bak. yirmi üç tane koydum. At bombayı. Patla, yes. Uf. Uf, samuraylar, samuraylar ne olduğunu sasır. Lan geberdim gene ya. Ne oldu lan samuraylar? İşte bu. yüz tane mağara adamını iki tane kafasız bulut adamla savaştıracağım şimdi.
Ölmeyin lan hemen. <laughs> Çok hızlı ölüyor bunlar ya. Buradan geçebilir miyim? Geçersin. Geçersin, sen bir mağara adamısın. Bunu basarabilirsin. Üstün zekalı mağara adamı olduğum için. Bak şimdi kafasına vuracağım, bak beni gördü. Göremez aslında, kafası yok enayinin. Bak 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 bak, tek atacağım ona. Geber. Geber kodumun. Oo! Tek attım lan, ben kalmasın tek. Bak tek başıma iki bulut adamı yeneceğim. Ah kodumun. Bütün takım arkadaşlarımın içinden geçersiniz ha. Lan uçurdu beni. iki yüz bir tane mağara adamı koydum. Şimdi kolaysa yensin. Lan oyun kasıyor lan. O zaman sıçayım, mağara adamların içinden geçiyor direkt. Ha bak biri yakına kadar gitmiş. Aslanım benim öldü. Lan öldü be, basaramadı. Bak bir tane bulut adam kalmış. Vur. Vur. Yeneceğiz lan, vur, öldürün. Vurun artık. Yes. Ne oldu lan? Bulut adam koduk. Bulut adamı gördüğünüz gibi soktuk. iki yüz tane mağara adamıyla. Bu kadar kolaydı. Ha bunlar deli adam değil mi? Deli adam getirmiş. Bunlar sanırım samuray ve tüfekçi. Tamam, bu iş, bu işi basarabiliriz. Zeus. Zeus bence harika bir seçim. Ve iskelet adamlar. Onlara sokacağız, sokacağız. De- deli adamlar ama yapışıyordu sanırım. Bak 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 nasıl atlıyor kodumun delisi. Ah! Lan, lan iskelet geberdi, dağıldı iskelet ya. Hadi yenebiliriz. Zeus çok iyisin Zeus. Devam et. Bak elektriği veriyor, elektriği veriyor be. İki tane kaldı. Bu çok kolay oldu. Hadi saldırın. Bıçağı sokacağım götüne senin. Hadi Zeus. Hadi iskelet. Yes. Aa bak balon okçusu koyacağım buralara. Ama bunlar aşağı düşer geri zekalı gibi herhalde. Bakalım. Kesin bak mal. Mallar ya. Biliyordum böyle olacağını. Bu ne? Aa bak bunlar değişik bir şeye benziyor. Değişik bir yaratığa benziyor. Bence yenebiliriz. Aa lan ısınlanıyor bunlar. Bu değişik yaratıklar <laughs> bayağı iyiymiş. Ama ama içlerinden ısınlansa ne olur ya. Bunlar bunlar çok bir işe yaramıyormuş. Ama aslında birazcık yarayabilir. Su üç tane koysak. Bak taktik yapacağım. Taktik kimin işi? Benim işim. Ve deli adam koyacağım. Deli adam, evet. Bak bir sürü deli adam koydum. Hadi yenebiliriz. Bak ısınlandılar. Oyalayın, evet. Hemen öldüler lan. Ama deli adamlara güveniyorum, evet. Ve ben aşağı düştü enayi. Deli adamlar yapısın. Tokat atın. Tokatlayın hepsini. Tokat lan, bizim deli adamlar cüceymiş sanırım ya da bu bayağı uzun. Ha onunla, ona yapıştıkları için düştüler mallar. De deli adam. Aa, bir tane kaldı sanırım. Ee, bok yedik, evet mükemmel. Bence vampirler bu işi basarabilir. Vampirler yaparsınız değil mi lan? Bak bak bak. Yarası oluyorlar, görüyor musunuz? Vay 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 vay. Yarası adam hadi. Vampirler. Emin onları emcikleyin emcikleyin aslanlarım benim.
Hadi vampirler. Kaç kişi kaldı bilmiyorum ama sanırım kaybediyoruz. Evet, vampirler de bir boka yaramadı. Bak bak, kılıçlı böyle dönen kılıçlı deli adamlar. Bak şundaki sıfata bak. Bayağı güven veren bir sıfatı var. Bak bak bak, kılıç fırlatıyor, kılıç fırlatıyor. Yenebilirsiniz. Diğerini tek bıraktınız ama aa, gebermiş o. Lan gene kaybettik. Bu Vikinglerle onların içinden geçebiliriz, öyle tahmin ediyorum. Gel lan buraya. İçinizden geçeceğim, sokacağım sana. Hadi lan yenebilirsiniz lan. Güveniyorum hadi. Bak sanki yeniyormuş gibi. Yeniyor mumsu. Yeniyor mum. Evet, kaybettik. Kaktüs adam koyacağım. Kaç? sekiz tane koyabildik. Kaktüs adamlar. E, hadi evet. Kaktüs adam yapabilirsin. Kaktüs adamlar iğne mi fırlatıyordu? Ne yapıyordu? Bak hepsi ölmüş lan. Lan ben bu bölümü nasıl geçeceğim? Aşağı düştüm mal. Olamaz. Şeytani bulut adamlar. Bunları biraz uzak koymak lazım. Yakına, yakına gelince düşman bunlar mal oluyor. Hadi bulutunu fırlat koçum. Hadi izliyorum seni, fırlat, tam zamanı. Tam zamanı. Hadi lan at artık. Lan iyice yakınlaştın. Aha atıyor, bulut atıyor, bulut atıyor. Uçuruyor hepsini. Hadi bulut adamlar. Lan yaklaştı sana. Kaç kaç. Al işte, yaklaşınca böyle ölüyorlar. O zaman bir tane bulut adam yeter. Şuraya koyalım bir tane. Bunlar neyse bunları koyacağım. Bak kalkanı falan var. Bunlar bayağı güven veriyor. Bulut adam neredesin? Ha, bu, bu bulut adam bir boka yaramıyor. Bak gene yakına gidiyor. Sen yakında bir boka yaramıyorsun ki. Bak iki tane top koydum. Bir tane bulut adam var. beş yüz altına da mağara adamı koyacağım. Evet mükemmel. Bu bulut adam yakına gitmesin ya. Aa, geri, dur dur. Bunları şey meydana çekeceğim bak. Şimdi, şimdi si, simseyi çakacağım onlara. Gelin bakalım, gelin bakalım. Vur! Mükemmel. Kazanacağım lan. Bak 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 bak. Dur bir tane kaldı, bir tane kaldı.